Evet, herkese güzel haftalar. Bu haftanın mottosu ilişkilere dikkat. Şimdi ilişkide olmak nedir? İlişkinin tanımı nedir? Hep bunları düşüneceğimiz bir hafta. Özellikle geçmişten gelen hesaplaşmalar, biraz hani ilahi adalet gibi temalar devrede olabilir. Belki orada hani özellikle eril figürlerle alakalı geçmişten gelen dediğim gibi hesaplaşmalar, ilahi adalet temaları ve bunlar temizlendikçe belki yolların açılması olarak da görülebilir. Burada nacizane 3 uyarım var. Hani aşırı güvenli duruşlara, aşırı güvenli söylemlere dikkat etmekte fayda var. Sakarlıklara, spor yaparken ve hani kas gücüyle bir şey yaptığınızda onlara dikkat etmekte fayda var. Bir de cinsel temalarla alakalı aşırılıklara da dikkat etmekte fayda var. Ama sözün özü bu hafta ilişkiler mottomuz olacak. Her türlü ilişki, ortaklık, romantik, ikili ilişki, yani akitle yapılan her türlü ilişkiye bakma vaktidir. Burada insanların ya da ilişkilerin birbirine bağlılığı test edilecek. Burada hani bu ilişki karşılıklı bir ilişki mi? Dengeli mi, dengesiz mi? Yani o terazideki stelyum ve Güney Ay düğümüyle Mars kavuşumu bu haftada etkili olacak. Dolayısıyla dengeler, ilişkiler hepsi mercek altında. O zaman bu haftanın mottosu ilişkiler, ilişkiler. Güzel bir hafta olsun. Sevgiler.